Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta e, şey e, ev yapma serimizin ikinci bölümündeyiz. Biliyorsunuz ben bir ev yapmıştım ama hiç beğenmemiştim ben bu arada. Siz beğendiniz mi bilmiyorum. Bugün yeni bir ev yapacağız. Umarım beğenirsiniz. O zaman başlayalım. Malzemeleri alalım. Bir tane şöyle odun, bir tane huş ağacı, normal kapı. Ee, başka ne gerekir? Şöyle siyah cam alalım. Tamam, başlayalım. Buradan on tane e, şey blok yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki, üç, dört. Buraya dört. iki boşluk bırakıp iki, üç, dört yapıyoruz. Sonra buradan. Bu arada ben bu evi şey yaptım yani. E, video çekmeden önce ben bu evin aynısını yaptım. Yani çalıştım. Bayağı da güzel oldu. Ben beğenince de yenisini çekmeye karar verdim. Yükseklik ee, şey yapacağız. Yüksekliği beş yapacağız. Kaç oldu bu? Bu üç oldu. dört, beş. Evet, şimdi burası böyle bitti. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalına da abone olabilirsiniz açıklamada. Şimdi burasına şöyle yapıyoruz. Tamam. Ee, üstünü kapatmayalım şimdilik. Buradan sayalım. bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz. Dördüncüsünün burada üç kaldı. Burada şöyle böyle yapıyoruz. Buraya kapı. Tam buradan üç, dört, beş, altı, yedi. yedi yapıyoruz. Lan git buradan.
Burası da bitti. Buradan merdiven alalım. Burasını Şimdi cam koyma yerine geçiyoruz. Buradan şöyle iki yerden şöyle cam koyuyoruz. Buradan iki yerden böyle cam koyuyoruz. Sonra buradan iki yere kırıp böyle cam, bir boşluk bırakıp iki yerde yine bir cam. Buradan fener alalım. Tamam. Şimdi sabah yapalım bir. Ondan sonra burasını kıralım. Bir dakika arkadaşlar, şurasını da bir böyle yapalım. Burasını da böyle yapalım.
Tamam, şimdi burasını böyle yapalım. Tamam. Şimdi bu evin e, böyle de dışını güzel güzelleştirelim. Onun için dışını böyle kırıyoruz. Tamam. Şimdi buradan meşe yaprağı alıp böyle yapıyoruz. Böyle yaptık. Bence gayet güzel oldu. Şimdi cam yapmaya devam edelim. Buraya dörtlü. İki boşluk bırakıyoruz. Buraya şöyle dörtlü. İki boşluk bırakıp ve buraya cam koymayacağız. Tabii ki de burasını da ışıklandıralım. Şimdi burasını da yapıyoruz. Tabii ki de yine bunu kıracağız.
Güzel oldu. Burasını kapatıyoruz böyle. Dediğim gibi böyle e, evin içini dizayn etmemi istiyorsanız kaç like isteyeyim? E, üç like istiyorum bu videoya. Ya da dört like istiyorum. Bu evin içini dizayn, dizayn etmemi istiyorsanız dört like atın. Evet, bu ev böyle oldu. Bence güzel oldu. Bir dakika, burasını unuttuk. Bu sefer burasını böyle yapmamız lazım. Sonra üç boşluk bırakıp oldu mu böyle? Yok, olmadı. Tamam, böyle oldu. Burasını böyle yapıyoruz. Ve bu video burada bitti. Ev de bitti, video da bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, evi beğendiyseniz E, beğendiyseniz like atabilirsiniz. Sizce ben bu evin içini dizayn e, edeyim mi? E, şey like atarak gösterebilirsiniz. E, beş like da dört like demiştim ama beş like olsun. beş like da yapacağım. beş like gelsin, bu evin, bu evin içini dizayn edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.